Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle minik küçük bir cevşen çekmeyi planlıyorum. Daha önce bunlardan yaptım. Çok amaçlı kolye olarak da kullanılabilir. Bebek hırkalarına, yeleklerine de takılabilir. İçinde şöyle duamız var. Cevşen hayratları, bunlar cevşen malzemesi satan yerlerde satılıyor. İstediğiniz zaman bulmanız mümkün. Bunu katlayayım şimdi, size katlamasını, sarmasını göstereyim. Bunu şöyle katlıyorum. Mini katlayacağım ki şöyle küçücük bir şey olduğunu tahmin edin. Bunun içine sığdırmam lazım. Şöyle minicik katlıyorum bunu. Şöyle daha sonra şöyle siyah bir bandımız var. Bu bandı her yerde bulmamız mümkün. Elektrik bandı olarak da geçiyor. Mutlaka her evde vardır. Malzeme satan yerlere de ben bunu böyle hem içi görünmesin diye hem de 7 kat sarıyorum ki lavabolara falan girildiği zaman kolyeyi boynumuzda ya da üstümüzden çıkarmak zorunda kalmayalım. Çünkü içinde dua var. Bu duaları isteğe göre yapabiliyorum. İsteyene çörek otu, isteyene ayetel kürsü, felak nas isteyenlere felak nas koyuyorum kolyelerin içine. Ben sipariş üzeri çalıştığım için kim ne isterse onu yapabiliyorum. Şunu tekrar şu taraftan sarıyorum ki içine su geçmesin. Sağlam olsun. Şöyle minik bir şey oldu. Kolyemizin içine koyacağımız duamız bu. Şimdi kolyemizin yapabilmemiz için şöyle piramit, kristal piramit boncuğa ihtiyacımız var. Bir tane hayalet misina dediğimiz hayalet ipimiz var. Daha sonra şöyle bir de kum boncuğumuz var.
Kum boncuğu her yerde bulmamız mümkün. Hiçbir yerde bulamazsak annelerimizin, babaannelerimizin sandıklarını açsak oradan da bulabiliriz. Şöyle misinamı iğneye geçirdim. Boncuk iğneleri de sanırım her yerde bulunuyor artık. Çünkü boncuk gerçekten yeniden piyasaya çıktı. Çıktığı için de malzemesi kullanılıyor. Birçok takıda, birçok üründe ki kendim de yapabiliyorum. Bulmak çok mümkün. Şimdi ipimi geçirdim, misinamı geçirdim iğneye. Şimdi şu ortasını yapabilmek için 6 tane kum boncuğa ihtiyacım var. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kum boncuğumu geçirdim iğneden. Misinamın üzerine aldım. Ortasının sağlam olabilmesi için tekrar iğnemin üstüne topladığım yönden ileri doğru tekrar iğnemi geçiriyorum. Misinamın iki ucunu sabit tutuyorum. Daha sonra şu arkaya şöyle bir tane düğüm atıyorum. Burayı iyice sıkıyorum. Tekrar bir düğüm daha atıyorum, sıkı olabilsin, açılmasın diye. Şöyle. Daha sonra şu hazırlamış olduğum ortadaki yuvarlak kum boncukları şöyle iğnemin olduğu yerden bir tane kum boncuğu içinden geçiyorum. Şu çöplerimizi alalım, bize engel oluyor. Şöyle kum boncuğun içinden geçtim. Daha sonra bir tane piramit boncuğumu aldım. Daha sonra 4 tane kum boncuğumu alıyorum. 2, 3, 4. Şöyle bir piramit boncuk, 4 tane kum boncuk, tekrar bir tane piramit boncuk. Şöyle alıyorum iğnemin üzerine. Daha sonra içinden geçtiğim kumdan bir sonraki kumdan geçiyorum.
Şöyle bir görüntü elde ettik. Daha sonra tekrar bir tane piramit alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane de kum boncuğumu alıyorum. Bu sefer sonra taktığım piramit boncuğu takmıyorum. Bir önceki taktığım piramit boncuğun içinden daha önce geçtiğim kum boncuktan ve bir sonraki kum boncuktan geçiyorum. Şöyle bir görüntü elde ediyorum. Aynı işlemi tekrar bir tane piramit boncuk, 4 tane kum boncuğu alıyorum. Tekrar bir önceki piramit boncuğun içinden geçtiğim kum boncuktan ve bir sonraki kum boncuktan tekrar geçiyorum. Tekrar bir piramit alıyorum. 4 tane kum boncuk alıyorum iğnemi. 3, 4. Tekrar bir önceki piramitten geçtiğim kum boncuktan bir sonraki kum boncuğa tekrar geçiriyorum. Şimdi tekrar bir tane piramit alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane kum boncuğumu alıyorum. Piramitten, kum boncuktan bir sonraki kum boncuktan geçtikten sonra ilk yaptığım piramitten de geçip tepeden çıkıyorum. Sanırım şöyle anlaşılır. Şöyle geçtikten sonra 4 tane kum boncuğumu alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane kum boncuğumu aldım. Bir önceki piramitten bir kum boncuktan, oradaki bir kum boncuktan, son piramitten tekrar geçiyorum. Bu cevşenimizin bir katı, bir parçası, bir parçasının finalini yapmış olduk. Böyle. Bundan bir parça daha yapacağız.
Evet, ikinci parçamızı da yaptık. Bir elimizde, bir tane de burada. Şimdik. Evet arkadaşlar, yaptım iki parçayı. Bunu tüm yapanlar da vardır muhtemelen. Ama ben bunu parça parça yapmak istiyorum ki yapanlar iyi anlasınlar, kolay anlasınlar da yapabilsinler. Şöyle iki parça yaptım. Şimdi bunları birleştirmeye geldik. İğnemin ucuna bir tane kum boncuk alıyorum. Üstteki parçamı bırakıp alttaki 4 tane aradaki kum boncuktan geçiriyorum. Daha sonra tekrar bir tane kum boncuğumu alıyorum. Tersi yöndeki üst taraftaki 4 kum boncuğumdan geçiyorum. Tekrar bir tane kum boncuk alıyorum. Alttaki şunun denk gelenleri bırakıyorum. Bir sonraki 4 tane kum boncuktan geçiriyorum. Tekrar bir tane kum boncuk alıyorum. Üstteki 4 kumdan geçiriyorum. Şurayı ihmal etmiyoruz. Bu üstten geçirdiğimiz 4 boncuktan altındakini bırakıyoruz. Tekrar bir kum boncuk alıyorum. Buna denk gelen 4'ü alttan bırakıyorum. Bir sonraki 4'ten geçiriyorum. Böyle. Şuradan bir küçük cep gibi, kese gibi bir yer kaldı. Oradan da hazırlamış olduğumuz cevşenimizi, duamızı içine ne koyacaksak ona göre şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra tekrar bir kum boncuk alıyorum. Şu 4 tane kum boncuğu sayıyorum. Şöyle 4 tane kum boncuktan geçiriyorum. Şimdi tekrar sabitlemek için şu kum boncuktan geçtim. Şöyle ters çeviriyorum. Bu defa bu taraftan gitmek istiyorum ki çapraz geçmediğimiz yerlerden tekrar ortadaki sonradan taktığım kum boncuktan geçiyorum.
Daha sonra karşıdaki 4 kum boncuktan geçiriyorum. Hep bu birleştirme sırası hep çapraz gidiyor. Tekrar son geçirdiğim kum boncuktan geçiyorum. Diğer taraftaki 4 kum boncuktan geçiyorum. Bu işlemi de başa kadar geliyorum. Daha sonra sap yapmayı göstereceğim. Başa gelince iyice sağlam olduğuna emin olunca kolyemizin sapını yapacağım. Şu ortadaki sonradan taktığımız 5. kum boncuğumuzdan mutlaka geçiriyoruz ki çaprazı geçebilelim. Geçtiğimizde de şık dursun kolyemiz. Hem sağlam oluyor hem de hatalarını, kusurlarını kapatıyor. Şu ortadan geçtiğimiz kum boncuk çok, son geçtiğimiz kum boncuk çok fazla işlem yapıyor orada. Daha sonra döndük, aynı sıraya geldim. Gelince şu ortadaki 5. yaptığımız kum boncuktan geçiyorum. Daha sonra 9 tane kum boncuk alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kum boncuk aldım. Geçtiğim, şöyle geçtiğim yerin karşısından aynı yöne doğru tekrar geçiyorum. Şöyle. Bunun sağlam olabilmesi için boncuğumdan tekrar 9 tane kum boncuğu tekrar bir içinden geçtikten sonra şöyle sabitliyorum. Şu şekilde bir de sapımız oldu. Daha sonra ipimin içinden yürütüyorum. Şurada ilmekler atıyorum ki sağlam olsun, bozulmasın. Bu kadar emek ettikten sonra kullanan kişi de rahatlıkla kullansın. Şöyle ipi içinden yürütüp Düğüm atıyorum. Şöyle makasla en son misinamı kesiyorum. Şöyle arkadaşlar, çok şık, çok güzel, kibar bir kolye oldu. Hem günlük kullanımda hem inançlarımıza göre içinde dua var. Manevi değeri yüksek bir kolye oldu. Şimdi size buna geçireceğim ipi göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle bir tane ipimiz var. İpimiz paraşüt ipi. Bunun ucuna takabilmemiz için şöyle iki tane de şöyle kapama dediğimiz aparatlarımız var. Bunlar da takı malzemesi satan her yerde satılıyor. Şöyle takıyorum, bunu buraya geçiriyorum. Şöyle üstüne katlanacak aparatlar, köşeleri var. Daha sonra şöyle bir karga burnumuz var. Pense olarak kullandığımız, sıkmak amaçlı. Böyle sıkıyorum. İki tarafını da üst üste getirdikten sonra şurayı iyice sabitliyorum. Daha sonra aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Şöyle. Şöyle ipimizin ucu aparatlarımızla oldu. Daha sonra şöyle küçük minik bir halkamız var. Bir tane de papağan dediğimiz açma kapama aparatımız var. Yaptığımız aparatların içinden geçiriyoruz. Şöyle diğer karşısına da halkamızı geçiriyoruz ki kullandığımız zaman rahatlıkla kullanabilelim, takabilelim, çözebilelim. Şöyle. Şimdi kolyemize geçiriyorum. Evet, kolyemizin finali oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek